Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, 16-22 Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, sizin için yılın önemli bir haftası, güçlü bir yeni ay doğacak ve güneş tutulması meydana gelecek. Bu güneş tutulması enerjileri bir Başak olarak sizi de önemli ölçüde etkileyebilir. Tutulma öncesinde ay hafta başında Kova burcunda ilerliyor olacak. Kova burcunda kapanan fazla olacak. Özellikle iş hayatınızda, çalışma hayatınızda geçmişle ilgili, geçtiğimiz ayda başlayan bazı konulara odaklanabilir, onları tamamlayabilir, sonuçlandırabilirsiniz. Ayın 18'inde ay Balık burcuna geçecek ve ilişkiler, özellikle işbirlikleri alanına biraz daha odaklanmaya başlayacaksınız. Ayın 20'sinde 11.37'de 29 derece Balık burcunda yeni ay ile beraber güneş tutulması meydana geliyor. Bu tutulma etkileri kısa vadeli değil, en az 6 aylık bir süreç içerisinde bizi etkileyebilir. Özellikle tutulma haftasında, Nisan ortalarında ve Haziran ayı ortalarında etkilerini daha yoğun bir şekilde hissedebiliriz. İlişkiler alanınızda olduğu için bu alanlarda değişimler olabilir, dönüşümler olabilir, yenilikler olabilir, yeni kararlar alabilirsiniz. Bitmesi gereken konuları daha kararlılıkla bitirebilirsiniz. Sevgili Başaklar, özellikle doğum gününüz 19-23 Eylül arasıysa bu tutulma sizi birebir daha fazla etkileyebilir. Evet, Venüs bu hafta burç değiştiriyor. Ayın 17'sinde Venüs Koç'tan ayrılıp Boğa burcuna geçecek. Bu olumlu bir gezegen hareketi. Venüs Boğa burcunda kendi burcu olduğu için çok güçlüdür ve kendine ait özellikleri çok olumlu bir şekilde yansıtır. Toprak grubu bir burçtur özellikle. Dolayısıyla size de daha fazla fayda sağlayacak bir pozisyonda olacak. Venüs Boğa burcundayken özellikle seyahatler konusunda sizi destekleyebilir, keyifli bir tatil yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra yurt dışı bağlantılı işleriniz, uluslararası ticari ilişkileriniz, eğitim, öğrenim, medya, yayıncılık veya hukuksal konularda burada faydalar sağlayabilir size. Akrabalarınız, yakınlarınızla iletişimleriniz artabilir. Özellikle ailedeki bazı bayan akrabalarla bu dönemde daha fazla ilişki içerisinde olabilirsiniz. Evet, Uranüs-Plüto karesi haftanın önemli bir olayı. Koç burcundaki Uranüs ve Oğlak burcundaki Plüto arasındaki kare açı ayın 17'sinde kesinleşecek. 2012 yılından beri bunu zaman zaman deneyimliyoruz. Özellikle kolektif gezegen oldukları için toplum üzerinde ve dünya üzerinde çok önemli etkiler yapıyorlar. Çok güçlü baskılar, değişimler, şiddet olayları, savaşlar, bu tarz stresli durumları yaratabiliyor bu iki gezegen hareketi.
Son kareyi bu hafta yapacaklar ve artık birbirlerinden uzaklaşacaklar, ayrılacaklar. Dolayısıyla üzerimizdeki baskılar biraz daha azalabilir. Ama bu hafta tabii ki güneş tutulmasının da enerjileriyle beraber yine zorlayıcı bir hafta olabilir. Uranüs-Plüto karesi nedeniyle. Evet, haftanın genel enerjileri böyle. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz